Çeşitli kollardan oluşan ve yıkıcı depremini üretmemiş olan bir fay zonu. Türkiye deprem tehlike haritasına dikkat ederseniz o kırmızı kırmızı bölgeler vardı hatırlarsanız. O bölgelerde Tuzgölü fay zonu aktif ve diri bir fay olduğu halde orayla ilgili ivmeleri düşük olduğunu görürsünüz. Çünkü o Türkiye deprem tehlike haritası hazırlanırken 475 yıllık dönüş zamanında, yani 475 yıl içerisinde yıkıcı deprem üretmiş faylara yönelik olarak orada zeminin hangi ivmelerle hareket edeceğini gösteren bir ivme haritasıydı, bir tehlike haritasıydı. Tuzgölü fay zonunda bunu gözlemlemiyoruz. Çünkü yıkıcı depremi yok bu fay zonumuzun. O nedenle ben bu açıdan baktığımızda hani o yok olacak anlamda değil, yani üretmiyor. Ben o şekilde gözlüyorum. Çünkü Orta Anadolu'nun bir özelliği daha var. Onu da söyleyeyim hemen aklıma gelmişken. Biliyorsunuz Anadolu levhası Doğu Anadolu fay zonu ve Kuzey Anadolu fay zonunun arasında kıstırılarak tabiri caizse batıya doğru bir kaçış yapıyor. Ve bu kaçış Orta Anadolu'da yaklaşık işte yılda 2 santim, 2-2,5 santim civarında hızlara ulaşıyor. Bir yandan batıya doğru kaçarken bir yandan da Orta Anadolu'da açılma gerilmesi, yani genişlemeler oluşuyor. Bu iyi bir haber çünkü açılmalı, yani genişlemeli tektonik rejimlerde sıkışmalı tektonik rejimler kadar büyük depremler olmuyor. Ve o nedenle Orta Anadolu'muzun birçok yerinde havza tipi şeyler, çöküntü alanları bu nedenle gelişmiş oluyor. Tabii bazı yerlerde ama böyle hani bu türden depremleri üretecek, orta büyüklükte depremleri üretecek doğrultu atım mekanizmalı faylar da gelişiyor. Bu fayların uzunlukları çok çok uzun değiller. Üzerinde anladığımız kadarıyla, bakın biraz önce söylediğim kadarıyla üretebileceği orta büyüklük sınıfında olabiliyor depremler. Her şeye rağmen bizim nerede yaşarsak yaşayalım risk azaltma süreçlerini doğru bir şekilde kurgulayıp hayata dokundurmamız gerekiyor. Hangi şehir olursa olsun, Orta Anadolu'da olsa, Güneydoğu Anadolu'da olsa, neresi olursa olsun risk azaltma süreçlerinin, adımlarının, yani bilimsel bilginin hayata dokunmasının ne kadar önemli olduğunu zaten Kahramanmaraş depremleri bir kez daha bize bunu gösterdi. Zaman zaman meydana gelen bu orta büyüklükteki depremlerle de bu hala canlı tutuluyor. Bahsettiniz, bakın biraz önce Pütürge'den bahsettiniz, başka yerlerden de bahsettiniz.
Özellikle Doğu Anadolu fay zonu üzerinde Kahramanmaraş, Türkoğlu ve Hatay bölgesinde gelişen o yıkıcı depremlerden sonra bu bölgede artık enerjinin epey bir boşaldığını, artık yıkıcı bir deprem olmayacağını söylerken diğer taraftan Doğu Anadolu fay zonunun diğer kollarına da dikkat çekmeye çalışmıştık. Birçok televizyon programında bunları söyledik. Akşam da yayınımız var. Nasipse saat 8 civarı zannedersem stüdyo konuğu olacağım.
Evet. Evet.
Orada da detaylandırırım.
Sayın Oruç, yanlış anladıysam lütfen düzeltin. Diyorsunuz ki şimdi bu depremler Orta Anadolu'nun deprem aktivitesinin orta büyüklükte sürdüğünü bize gösteriyor diyorsunuz.
Evet. Tipik depremler, doğal depremler.
Evet.
Evet, normal.
Şimdi batıya doğru kaçıyor diyorsunuz. Bunun da açılma olmasının iyi bir haber olduğunu söylüyorsunuz ama
Evet. Evet, tabii.
o Doğu Anadolu, Orta Doğu Anadolu fay hattında da bazı riskli bölgelerin olduğunu da altını çiziyorduk.
Oralarda sıkışmalar.
Şimdi bir yerden açılma olması iyi bir haber ama bir yandan da mesela Adana, Hatay ve Kıbrıs'a doğru o bölgelerden de bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Şimdi, evet, şimdi bütün öbür taraflarda orta büyüklükte sürüyor.
Oralar sıkışma bölgeler ama sıkışma tektonik rejimin etkisi altında olduğu için tabii.
Bu iyi bir haber yani dediniz ama öbür riskin hala devam ettiği bölgeler için bu sarsıntılar ne anlama geliyor?
Evet, evet. Yani Doğu Anadolu fay zonu temelinde konuşursak bununla ilgili aslında daha önceki yayınlarda dile getirdim. Yani gerilmenin Doğu Anadolu fay zonunun başka kollarına yüklenebileceğini ve oradaki zaten var olan enerjinin açığa çıkması ile ilgili bir takım dinamik süreçlerden bahsetmeye çalıştım. Ama bu deprem yine yani güncel olan depreme tekrar dönersek bence yöre halkının çok panik yapmasına gerek yoktur. Ama bir taraftan da şunu anlıyorum, yani diken üstünde insanlar, sinirleri bozuldu. Dolayısıyla bu sarsıntılar sonucunda o kadar da tabii ekranda o kadar şeyler, acılar izledik ki aynı şeyler başımıza gelir mi korkusuyla. Zaten sizin telefonunuzdan önce de epey mesajlar zaten yağıyor. Bunları anlatabilmek adına da bu telefon bağlantısı iyi oldu.
Evet.
Somut olarak şunu söyleyeyim son kez. Orta Anadolu'nun tipik orta büyüklükteki depremlerinden başka bir şey değildir bu.
Evet. Sayın Oruç, bir de şunu sormak istiyorum. Siz çünkü bundan bahsettiniz ama biraz daha açmanızı isteyeceğim. Tuz Gölü fay zonuna da dikkat etmek gerekiyor dediniz. 475 yıllık bir dönüşümden bahsediyorduk. Evet, evet. Şimdi yüksek deprem üretmemiş bölge diyoruz. Şimdi Sayın Oruç bir saniye bekleteceğim size, bir süre bekleteceğim. Çünkü Sayın Belediye Başkanımıza da bağlanacağız. Evet, sanıyorum hattımızda değil mi Sayın Başkanımız?
Buyurun. Evet, evet Emre Bey.
Efendim geçmiş olsun Serkan Baran, Bor Belediye Başkanı, depremin merkez üssünün ilan edildiği Niğde'nin Bor ilçesinin belediye başkanı.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim nasıl hissedildi, şiddetli mi hissedildi deprem bölgede? Herhangi bir size gelen ihbar var mı?
Evet Emre Bey, öncelikle bütün ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Kandilli Rasathanesi biliyorsunuz 5.3 olarak açıkladı. Obruk merkezli. Obruk bize bağlı olan bir köyümüz. 58 kilometre. Aksaray ve Konya Ereğli sınırımızda bir köyümüz. Dün akşamleyin de zaten küçük çaplı bir deprem yaşamıştık orada. Herhangi bir olumsuz bir durum söz konusu değil çok şükür. Herhangi bir can ve mal kaybıyla alakalı bugüne kadar şu saate kadar bir şey gelmedi ama ben de şu anda hareket halindeyim. Obruk'a geçiyorum. Oradaki arkadaşlarımız zaten inceleme yapıyorlar ve muhtarımızla görüşüyorlar. Bir olumsuz bir şey gözükmüyor ama biz de gözümüzle görelim diye şu anda oraya hareket halindeyiz.
Evet, Sayın Baran çok geçmiş olsun diyelim. Herhangi bir olumsuz bir ihbar almadığınızı ilettiniz.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim. Evet, inşallah böyle devam edecek.
Evet. Evet, umarız o olumsuz bir haber almayız. Bor Belediye Başkanı Serkan Baran 5, teşekkür ediyoruz.
İnşallah. İnşallah. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Geçmiş olsun. Bütün Niğdelilere 5,3 büyüklüğündeki merkez üssü Bor olan depremin ardından Bor Belediye Başkanı'na bağlandık. Herhangi bir şu an için olumsuz bir durum yok dedi. Umarız ilerleyen dakikalarda da o olumsuz ihbarlarla karşı karşıya kalmayız. Dileğimiz, temennimiz bu şekilde. Uzmanımıza tekrar dönelim. Bir sorumuz vardı, o yarım kalmıştı. Hocam beni duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet, duyabiliyorum. Buyurun.
Şimdi hocam, şimdi tabii ki bu orta büyüklükte bu deprem aktivitesinin devam ettiğine dair bu sarsıntılar demiştiniz. Batıya doğru kaçıyor, açılma olması iyi bir haber dediniz. Ama bir de 475 yıllık bir dönüşüm zamanının olduğu yüksek depremi üretmemiş bir bölgeden Tuz Gölü fay zonuna dikkat etmemiz gerekiyor demiştiniz. Bütün bunlardan konuşurken niçin dikkat etmemiz gerekiyor? Bu sarsıntılar o fay zonuna nasıl etki edebilir, edebilir mi? Onu da biraz açmanızı isteyeceğim.
Ya, Tuz Gölü fay zonu ile ilgili kısa bir bilgi vereyim. Ya, Tuz Gölü fay zonu, yani Tuz Gölü'nün kuzeyinden başlar, Niğde'nin kuzeybatısına kadar uzanan, yani kuzeybatı güneydoğu doğrultulu uzanan yaklaşık 200 kilometre uzunluğunda bir fay zonu. Sağ yanal doğrultu atımlı bir fay zonu ve bir miktarda normal bileşeni var. Teknik olarak bunları söyleyelim. Çeşitli kollardan oluşuyor. Uzunca bir fay tabii. Ama yani bu 5.3 büyüklüğündeki depremi Tuz Gölü fay zonu mu meydana getirdi? Yoksa Niğde Tuz Gölü fay zonunun güney ucunda başka bir fay zonu daha var yani. Niğde fay zonu var. Ona dik yönde gelişen, yani Tuz Gölü fay zonuna dik yönde gelişen Niğde fay zonu var. 2020 yılındaki depremde bu Niğde fay zonunun kollarından biri Leşkere fayı diye bir fay yol açmıştı. Yine aynı deformasyon bölgesinde bu sefer hani dün 4.5, bugün 5.1 meydana geliyor. Oradaki fay zonunun tipik doğal hareket geometrisi ve oradaki deprem üretme potansiyeliyle ilgili bir konu. Yani benim düşüncem şöyle, yani Tuz Gölü fay zonu bu kadar zaman bekliyor. Aman ha bu işte 7,5, 7.7 üretir gibi bir sonuç çıkarılmasın. Bazen fay zonları üretmezler. Doğu Anadolu fay zonu gibi sıkışma, Arabistan levhasının Anadolu levhasını sıkıştırdığı ve çok büyük enerjilerin biriktirdiği türden bir yerde değil Tuz Gölü fay zonu. Yani her fay zonu, adı fay zonu diye geçen bölgelerde 7,5, 7.7 beklemeyelim. Oradaki tektonik yapının da jeodinamik özelliklerinin de iyi bilinmesi lazım ki buradaki sismik aktiviteyi anlatalım. Ben size biraz önce bu açılma gerilmesinden bahsederken bunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Sanırım anlatabildim değil mi?
Evet, evet. Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir başka uzmanımıza bağlanacağız.
Rica ederim.
Gazi Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Bülent Özmen konuğumuz. Sayın Özmen efendim, şimdi en son Niğde'de 5,3 büyüklüğündeki deprem Bor ilçesi olarak merkez üssü açıklandı ve 7 kilometre derinlik. Hem büyüklüğü hem öncesinde yaşanan mesela Bingöl'deki 4,4 büyüklüğündeki deprem, Malatya'da 4,7, Sivas'ta 4,7. Bütün bunları üst üste değerlendirdiğimiz zaman bir de yerin derinliği konusunda aslında sığ sayabileceğimiz depremler. Bir tek Bingöl'deki 14 kilometre derinlikte ama diğerleri 5 kilometre ve 7 kilometre arasında değişiyor. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii yani aslında Türkiye hani 2023 yılına maalesef deprem aktivitesi çok yüksek olarak girdi. Geçtiğimiz 2021 ve 2022 yılları deprem aktivitesi açısından kısmen de olsa diğer önceki yıllara göre kıyasladığımız anda daha düşük kalmıştı. Dolayısıyla böyle hani birkaç yılın deprem aktivitesi açısından düşük geçiyor olması bizi endişelendiriyordu açıkçası. Çünkü doğa rutin seyrinde devam ediyor. Belirli bir süre suskunluğa giriyor olsa da, deprem aktivitesi az olsa da sonraki ilerleyen yıllarda bu aktivitesini çok yükselterek bize gösteriyor maalesef. İşte 6 Şubat tarihinden itibaren ülke olarak depremle yatıp depremle kalkıyoruz neredeyse. O Doğu Anadolu fayında olan depremlerle hani bu Niğde Bor'da az önce meydana gelen deprem birbirinden bağımsız mekanizmalarla oluşan depremler. Bu bölgede yine anımsayacak olursak 20 Eylül 2020 tarihinde 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Yine ona benzer bir yerde, yani yaklaşık işte 3 yıl sonra, işte 2,5 yıl sonra aynı bölge 5.3 büyüklüğündeki depremle yine sarsılmış oldu.
Az önce hocamızın dediği gibi bu tamamen hani Tuz Gölü fayıyla ilişkili gibi duruyor. Yani Tuz Gölü fayının işte en güneydoğu ucunda bir noktada meydana gelmiş. Bizim ülkemizde işte Doğu Anadolu fayı ile Kuzey Anadolu fayı çok daha aktif. Yani bunlar tam levha sınırları olduğu için, ama Tuz Gölü fayı gibi işte Anadolu, İç Anadolu bölgesinde bulunan faylara biz levha içi faylar diyoruz. Ve bunların deprem tekerrür periyotları Doğu Anadolu fayı ve Kuzey Anadolu fayı ile kıyasladığımız anda çok daha işte binlerce, birkaç bin yıl alabiliyor.
Hocam, Sayın Özmen, birkaç dakika bekleteceğim çünkü Niğde Belediye Başkanı Sayın Emrah Özdemir telefon attığımızda.
Ama bir de
Sayın Özdemir, efendim geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepimize geçmiş olsun.
Hemen son durumu sizden alalım. Bir olumsuz bir ihbar olmadığını söyledi Bor Belediye Başkanımız ama sizden bir son resmi bilgileri alalım.
Evet, şu ana kadar bizlere de ulaşan herhangi bir olumsuzluk yok. Biz de böyle bir tevafuk deprem bölgesinden gelen çocuklarımızla, 10 ilimizden gelen çocuklarımızla bir aradaydık depremin yaşandığı anda. Onları biz üniversite kampüsümüzde yurtlarda kalıyorlar. Yaklaşık 7.000 kişiye yakın yurtlarda kalan depremzedelerimiz var. Biz onların çocuklar için oyun parkları, oyun alanları düzenlemiştik. Ve onlarla birlikte tam o kafalarını dağıtmaya çalışırken, oyun alanında birlikte eğlenirken çocuklarla bu deprem yaşandı. Ama Allah'a şükürler olsun biz açık alanda olduğumuz için o çocuklarımız ve bizler çok fazla hissetmedik. Ama tabii ki aileleri özellikle yurtlarda kalıyordu. Onlar hızlı bir şekilde yanımıza geldiler. Onları da sakinleştirmeye çalışıyoruz ve çalıştık da. Ama Allah'a şükürler olsun Niğde'mizde öyle herhangi bir hasar şu ana kadar bize ulaşan bir şey yok. Ama biz Maraş ve Hatay depremlerini şiddetli bir şekilde hissetmiştik. O zamandan oluşan 30'a yakın orta ve ağır hasarlı binamız vardı Niğde'mizde. Buradan sizin aracılığınızla şunu bir kez daha duyuralım. Bu hasar görmüş binalar zaten tamamı mühürlendi. Ama vatandaşlarımızdan ricamız bu binalardan uzak durmaları. Mümkünse biz tabii ki zabıta olarak da kolluk kuvvetleri, emniyet birimimizle birlikte gerekli önlemleri alıyoruz ama sizin aracılığınızla da bunu bir kez daha dile getirmiş olalım. Ağır ve orta hasarlı binalarımız var. Onları herkes biliyor Niğde'de. O binalardan uzak durmalarını istiyoruz herkesten.
Evet, ağır ve orta hasarlı binalar zaten bu sarsıntıdan önce tespit edilen binalardan bahsediyorsunuz değil mi Sayın Özdemir?
Evet. Aynen. Maraş merkezli depremde oluşan hasardan bahsediyorum.
Evet, peki hemen buradan da sizin çağrınızı yineleyelim. Geçmiş olsun Sayın Özdemir. Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir bölgedeki bu depremden sonraki son durumu paylaştı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde o orta ve ağır hasar alan bazı binalar zaten tespit edilmişti dedi Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir.
Bu depremden sonra da girilmemesi konusunda çağrıda bulundu. Şimdi AFAD Başkanı bir açıklamada bulunuyor. Hemen oraya bir kulak verelim.
AFAD Deprem İzleme ve Değerlendirme Merkezi tarafından 7 kilometre olarak ölçüldü. Bunu bağımsız bir deprem olarak değerlendiriyoruz. Deprem özellikle 2020 yılında, 20 Eylül 2020 yılında yine Bor'un Obruk beldesinde meydana gelen 5.5 büyüklüğündeki deprem ile aynı bölgeye düşüyor. Bu bilginin dışında özellikle Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin sonrasında şu ana kadar toplam 9470 artçı sarsıntı kaydedildi. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Yani depremlerin sonrasındaki artçı sarsıntıların sayısında şu ana kadar bir düzenli azalmanın olmadığını görüyoruz. Ancak tabii bunun uzun bir süre daha devam edeceğini ama belli bir zaman sonrasında ise bunların azalarak artık sona ereceğini söylemek mümkün. Fakat bunun en az 2 yıl kadar daha bu artçı sarsıntıların sürmesini beklediğimizi burada ifade etmek istiyorum. Ortalama 3 dakika civarında bir artçı sarsıntının yaşandığını bir kez daha ifade etmekte yarar var. Bunun dışında özellikle dün yaşadığımız 4.7 büyüklüğündeki Gürün Pütürge, işte bugün yaşadığımız 5.3 büyüklüğündeki Niğde Bor depremleri bize bir kez daha şu gerçeği hatırlatıyor. Özellikle bu büyük depremlerden sonra hasarlı binalardan uzak durmanın son derece büyük önemi var. Çünkü bu 5 ve üzeri büyüklükte meydana gelen depremler özellikle hasarlı binalarda yıkıma neden olabiliyor. Bu nedenle özellikle hasarlı binalardan uzak durulması ve bu bölgelerde görev yapan resmi görevlilerin uyarılarına mutlaka uyulması son derece büyük önem taşıyor. Yine özellikle hasarlı binalardan eşya alınması konusunda da ısrarcı olunmaması gerekiyor. Bu konuda biliyorsunuz bir yasaklama var. Buna uyulması da yine önemli. Bunun ötesinde tabii şunu söyleyebilirim. Özellikle 6 Şubat'taki büyük depremlerden sonra bölgede çok ciddi bir travma yaşanıyor. Vatandaşlarımız doğal olarak sürekli bir deprem beklentisiyle bu travmayı fiilen sahada yaşıyorlar. Sahada çalışan birçok araştırmacı arkadaşımızın verdiği bilgiler de bu yönde ama tabii bir yandan psikososyal destek ekipleri bu anlamda vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışırken diğer yandan da bizlerin de bilim insanlarının da bu anlamda sağlıklı, akılcı, daha sağduyulu mesajlar vermesi son derece önemli. Tüm vatandaşlarımızı sakin ve soğukkanlı bir şekilde bu sürecin içinde yer almaya davet ediyoruz. Özellikle tabii sosyal medya üzerinden değişik işte ses kayıtlarıyla, değişik sosyal medya aracılığıyla yayılan bir takım haberlerin olduğunu bizler de görüyoruz, bizler de duyuyoruz. Tabii burada şunu söylemek lazım. Özellikle Bir depremin önceden yerinin, saatinin bilinmesi, belirlenmesi bugünkü bilimsel bilgiler ışığında mümkün değil. O nedenle hiçbir vatandaşımızın kendilerine ulaşan, sosyal medya üzerinden gelen, değişik kim olduğunu bilmediğimiz değişik ses kayıtları vasıtasıyla ulaşan bilgilere itibar etmemesi çok önemli. Bu anlamda da devletin resmi kanallarının yapacağı duyurular ve bilgiler, vereceği bilgiler dışında başka bir bilgiye itibar etmemeleri son derece büyük önem taşıyor. Bunun ötesinde bir başka önemli husus da yine şu, tabii zaman zaman özellikle deprem bölgesi ve bu bölgenin dışında kalan illerde de benzer türde bir travmanın yaşandığını biliyoruz. Ama şunu söylemek mümkün, özellikle bir fay üzerinde hangi saatte, hangi gün, ne zaman bir deprem olacağını söylemek mümkün olmamakla birlikte biz doğal olarak biliyoruz ki ülkemiz bir deprem ülkesi ve ülkemizin her yerinde açıkçası deprem üretme potansiyelinde bulunan faylar var. Bu anlamda da yapacağımız en önemli husus bunlara karşı hem toplum olarak hem de devlet olarak hazır hale gelmek ve eminim ki bu süreci birlikte yürüterek sonuçta çok daha sağlıklı bir şekilde bu travmayı atlatacağımıza inanıyor ve teşekkür ediyorum.
AFAD Başkanı Niğde'de 5,3 büyüklüğünde saat dakikalar önce yaşanan o depremin ardından açıklamalarda bulundu. Niğde Belediye Başkanı'na bağlandık bu açıklamadan önce. Depremin merkez üssü Bor ilçesinin belediye başkanına bağlandık. Evet, bu sarsıntının şehir genelinde hissedildiğini ama şu ana kadar olumsuz bir ihbar almadıklarını kaydetti iki belediye başkanı da. Ancak Kahramanmaraş merkezli depremlerin de Niğde'de daha önce çok şiddetli hissedildiğini ve bu depremler dolayısıyla Niğde'de bazı orta ve ağır hasarlı binaların olduğunu, dolayısıyla bu 5 ve üzerindeki depremlerde, aynen en son kaydedilen 5,3 büyüklüğündeki deprem gibi depremlerde büyük risk taşıdığını, vatandaşların özellikle orta ve ağır hasarlı binalara girilmemesi konusunda uyarıları vardı Niğde Belediye Başkanı'nın. Umarız depremin yaşandığı o dakikalarda o ağır veya orta hasarlı binalarda herhangi bir vatandaşımız yoktur. Şu ana kadar olumsuz bir ihbar almadıklarını söylüyor Niğde Belediye Başkanı ve vatandaşları, özellikle Niğdelileri bu binalardan uzak durmaya çağırdı bir kez daha. Şimdi hocamıza dönelim. Gazi Üniversitesi'nden doçent doktor Bülent Özmen. Hocam az önce siz de söylemiştiniz, 20 Eylül 2020 yılında 5,5'lik bir depremle aynı bölge diye AFAD Başkanı da uyardı. Sizin sözlerinizi, o verdiğiniz bilgileri bir anlamda tekrarladı. Şimdi bağımsız, yani Kahramanmaraş merkezli o depremlerden bağımsız olduğunu tahmin ediyoruz dedi. Siz de aynı şeyi söylemiştiniz ve muhtemelen Tuz Gölü fay zonuna ait dediniz diye hatırlıyorum, değil mi? Yanlış duymadıysam.
Evet, kesinlikle aynen. Ya zaten AFAD'dan yapılan açıklamalar da benzer oldu. Tam örtüştü birbirimizin söyledikleri. O bölge Tuz Gölü fayı ve Ecemiş fayının bağlı olarak oradaki depremler gelişiyor. Ama bence aslında az önce belediye başkanımız çok ilginç bir detay vermiş oldu. Yani bu 6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem neticesinde orada da hiç yansımamıştı. Bu medyaya haberimizde yoktu açıkçası. Yani kendisinden ne kadar uzak yerde bile hasar yaratmış olduğunu, hep biz 11 ile odaklanmıştık. 11 ilde hasar olduğunu söylüyorduk.
Evet.
Yani şunu orada da böyle ağır hasara neden olduğuna göre bu depremle şöyle bağlayabiliriz. Demek ki yapı stoğu da çok sağlam değil. Hani kendisinden ne kadar uzak bir yerde olan deprem bile bu Niğde'nin Bor ilçesinde ağır hasara neden oldu ise bu 5.3 büyüklüğündeki depremin de kısmen de olsa, yani yapılarda hafif ve orta hasar düzeyinde de hasar yaratma olasılığı vardır. Hani her ne kadar öyle bir belge yok deniyorsa da şu ana kadar alınan bilgiler doğrultusunda o konuda da dikkatli olmakta fayda var.
Evet hocam, şu an tabii çok sıcağı sıcağına bu dakikalar öncesinde yaşandı bu deprem. Şu ana kadar öyle bir ihbar alınmadığı yönünde aktardı belediye başkanları. Umarız tabii ki, yani ağır hasarlı olan binalar var demiştik Kahramanmaraş merkezli. 5,3 büyüklüğü de bu ağır hasarlı binalar içinde yıkıcı bir etkiye sahip, hatta orta hasarlı binalar içinde, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani biz şimdi Türkiye'deki meydana gelen depremlere baktığımız anda 1009 yılından günümüze kadar bazen nadir de olsa 4 ile 5 arasındaki büyüklüğündeki depremler bile hasara neden olabiliyor. Ama 5 ve üzeri büyüklüğündeki depremlerin büyük çoğunluğuna hani baktığımız anda bizim mevcut yapı stoğunda da kısmen de olsa hasarlara neden olduğunu biz görüyoruz. Hani o varsayımdan, o bilgilerden yola çıkarak da bu büyüklükteki bir depremin de belki kırsal yerleşim yerlerinde, işte kent merkezinde de hafif hasarlara da neden olma olasılığı var. Yine hep siz vurguladınız, AFAD'dan yapılan açıklanmada vurgulandı. Hani hasarlı bina varsa aslında bu hem can güvenliği açısından, yani hasar tespiti yapılıp binalar varsa girilmemesi lazım.
Hem de 7269 sayılı yasa kapsamında, yani sizin özellikle Kahramanmaraş işte o bölgede etkilenen insanlar için de bir şekilde uyarı yapmış olalım. Hasar tespiti sonucunda sizin binanız ağır ve orta hasar diye tespiti yapıldı ise hem kendi can güvenliğiniz için girmemeniz gerekiyor, hem de 7269 sayılı yasa kapsamında da o bölgelere, o binalara girilmesi de yasak olmuş oluyor. Yani o ayrıntıyı da buradan sizin aracılığınızla iletmiş olalım.
Evet. Sayın Özmen, bu arada tabii ki bu daha önce Kahramanmaraş merkezi tabii ki büyüklükleri karşılaştırıldığı zaman çok daha etkili olduğunu söylüyor biliyoruz. 7,7, 7,6 ama Niğde'deki 5,3 büyüklüğündeki depremin çevre illerde de hissedildiğini duyuyoruz. Aksaray, Nevşehir, Kayseri, Adana, Mersin, Karaman, bu bölgelerdeki tabii ki daha önceden bu büyük depremlerden önce de sizin de dediğiniz gibi hasarlı olarak kayıtlara geçen binalarında girilmesi, uzak durulması, hatta tahliye edilmesi konusunda hızlı adımlar atılması gerekiyor. Şimdi şunu da sormak istiyorum Sayın Hocam. Şimdi Orta Anadolu'nun deprem aktivitesinin orta büyüklüğünü gösteriyor bu depremler dedi bir önceki konuğumuz. Ve bir yandan da diyor ki açılma, yani batıya doğru kaçıyor enerji. Yani açılma olması iyi haber. Ama bir yandan da bu fay hattının özellikle Kahramanmaraş merkezli depremlerin de neden olduğu o fay hattının Adana, Hatay ve Kıbrıs açığında enerji birikmesi, oraya doğru yönlenmesi konusunda da uyarılar vardı. Tuzgölü fay zonu, oraya da aslında dikkat çekmek gerekiyor. Enerji bir yerden boşalıyor ama öbür tarafta 475 yıllık bir dönüş periyodundan bahsediyoruz. Yüksek bir deprem üretmemiş uzun bir zamandır. Onun risklerini de çok kısa açıklayabilir misiniz?
Şöyle tabii biz Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde çalışan bir hoca olarak İç Anadolu bölgesi, Ankara ve o civarın deprem tehlikesiyle ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Yani İç Anadolu bölgesine biz baktığımız anda işte 1938 yılında örneğin Kırşehir'de bir 6.8 büyüklüğünde deprem olduğunu biliyoruz. Tuz Gölü fayı üzerinde, yani 110 ve 1104 yıllarında bayağı büyük hasara neden olan depremlerin olduğunu da biliyoruz. Ama burada hani büyük bir deprem oluşabilmesi için uzun yıllar geçmesi gerektiği yönünde de oradaki levha hızlarının hızına bakarak da, yani o fayların biz aşağı yukarı yılda çok düşük seviyelerde kaymaya zorlandığını bildiğimiz için bir depremin oluşması için çok uzun yıllar gerekebiliyor. Ama biz oradaki geçmişte olan depremlerin sicilini çok sağlıklı bir şekilde bilemediğimiz için hani 110 ve 1104'ü biliyoruz. Ama onun haricinde işte orada paleosismolojik çalışmalarla, o faylarla ilgili Daha detay çalışmalar yapılarak da oraların geçmişte hangi büyüklükteki depremlerin oluşturduğunu daha sağlıklı ve net bir şekilde bilebilirsek ileriye yönelik olarak da projeksiyon yapma olasılığımız da şansımız da daha yükseliyor.
Evet. Daha sağlıklı olur diyorsunuz. Doçent Doktor Bülent Özmen, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Gazi Üniversitesi öğretim üyesi, verdiğiniz bilgiler için, değerlendirmeleriniz için. Ve kameralarımızı Vahdettin Köşkü'ne çevirelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya gelecek. Görüşmenin yapılacağı yer Vahdettin Köşkü. Arkadaşımız Saadet Çelikçi o noktada. Saadet, 14'ü işaret ediyorduk daha önceki bağlantılarımızda. Geldi mi iki lider Vahdettin Köşkü'ne ve öncelikli gündem maddesinin tabii ki deprem olduğunu biliyoruz ama neler konuşulacak bu buluşmada?
İki lider bu saatlerde bir araya geldi diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev depremlerin ardından ilk kez bir araya geldi. Masada deprem bölgesindeki gelişmeler ve ikili ilişkiler konuşulacağını biliyoruz. Cumhurbaşkanı İlham